Merhaba, bu dersimizde Go programlama dilinde concurrency yani eş zamanlılık konusuna giriş yapacağız. Bununla ilgili öncelikle eş zamanlılık nedir konusunu anlatabilmek için bir giriş videosu hazırladım. Ve burada da daha önce GitHub'a yüklediğim bir sunumum var. Onu kullanacağım. Buna siz de buradan erişebilirsiniz. Sadece go tire talks nokta appspot nokta com slash github nokta com slash cihanözhan vesaire şuraya kadar olan kısmı yazmanız yeterli. Ya da doğrudan GitHub hesabım üzerinden cihanözhan nokta com üzerinden bu sunumu indirebilirsiniz. Öncelikle eş zamanlılık nedir? Eş zamanlılık ve paralel programlama gibi terimler çok sık kullanılır son yıllarda. Ama bunlar ya yanlış anlaşılır ya da birbiriyle karıştırılır. O yüzden bunu özellikle anlatmak istiyorum. Eş zamanlılık birbirinden bağımsız çalışmaların bir araya gelmesi ve birleşmesi anlamına gelir. Basit anlamda düşünürsek birbirinden bağımsız çalışmaların bir araya gelmesi ve birleşmesi. Bir paralellik değildir. Yani eş zamanlılık eşittir paralel programlama tamamen yanlıştır. Birbirinden farklı şeyler. Sadece bir işlemciniz varsa uygulamanız hala eş zamanlı çalışabilir ama paralel çalışamaz. Çünkü paralel programlama işletim sistemindeki işlemci seviyesinde gerçekleşir. Yani donanımınızla alakalı bir şeydir. Donanımımızdaki e, işlet, işlemci sayısıyla alakalıdır bu. Hani core diye çekirdek seviyesinden, çekirdek sayısından bahsederiz. Bu da onun gibi bir durum. Paralel programlama yapabilmeniz için birden fazla çekirdekli bir işle, e, bir bilgisayarınız ya da bir donanımınızın olması gerekiyor. Ama eş zamanlı çalışabilmek için birden fazla işlemciye ihtiyacınız yok. Buradaki temel fark budur aslında. Paralel programlama yapabilmek için birden fazla çekirdek gerekirken eş zamanlı çalışabilmek için tek bir çekirdek de yeterlidir. Bir grafik var. Bu grafik üzerinden öncelikle olayın akışını anlatmam gerekiyor. Şurada paralelizm dediğimiz paralel programlama yöntemi var. Paralel çalışma. Burada ise concurrency yani paralel olmadan çalışma yöntemi. İkisini de bir grafik üzerinde anlatıyor. Öncelikle şunu bilmemiz gerekiyor. Bir bilgisayar herhangi bir yazılımı nasıl çalıştırıyor? Bunu bilmeden zaten eş zamanlı ve thread ve paralel programlama gibi olayları anlamamız mümkün değil. Öncelikle bunu anlamamızda fayda var. Bir bilgisayar içerisinde yüzlerce, binlerce program belki aynı anda çalışır, belki de e, En azından on on beş tane farklı program bir arada çalışabilir aynı anda diyebiliriz. Gerek arka plandaki servisler, gerek o anda çalışan uygulamalar vesaire. Bunların işlemci tarafından, yani donanımsal işlemci tarafından ele alınışı şöyledir. Donanım bunları çalıştırmak için öncelikle tek bir işlemciye sahipse o anda, yani andan kastım tam olarak o an, e, o anda sadece bir iş yapabilir. İkinci ya da üçüncü bir işi yapamaz. Çünkü donanımsal bir e, sınırlamadır bu. Ve o işi yaparken de şöyle bir mantık izliyor. Şimdi işletim sistemleri birden fazla uygulamayı aynı anda çalıştırıyor. Mesela şu an tarayıcı açıkken arka tarafta aslında birçok uygulama açık bu bilgisayarda. Aynı zamanda arka tarafta bir video açmış olabilirim, bir ses dosyası açmış olabilirim vesaire ya da farklı bir uygulama arka planda iş yapıyordur. Mesela ee, örneğin bir sıkıştırma algoritması çalıştıran bir program var. Bir dosya sıkıştırıyor. Arka tarafta çalışıyor ama ben şu an burada diyelim ki sunum yapıyorum. Mesela örneğin bu şekilde diyebiliriz. Bunların her birini işlemci şu şekilde çalıştırır. Öncelikle işlemci işletim sistemi üzerinden her uygulama için bir iş parçacığı ayırır. Ve der ki her uygulama eksiksiz, yani her uygulama işletim sistemi üzerinde çalışacak her uygulama için bir iş parçacığı olmak zorundadır. Çünkü işlemci, donanımsal işlemci iş parçacıkları üzerinden işlem yapar. Yani siz basit bir uygulama bile geliştirirseniz onu çalıştırdığınız anda aslında onun arka planında mutlaka bir thread vardır. Thread de iş parçacığı anlamına gelir. Bu iş parçacıklarına da işlemci, bilgisayarınızın donanım işlemcisi buna bir kaynak ayırır. Her iş parçacığı için belli bir mikrosaniye çalıştırma işi atar ve sizin uygulamanız çalışırken size bir zaman ayırır, o işi yapar. Ondan sonra sizin uygulamanızı belli bir mikrosaniye çalıştırdıktan sonra başka bir thread'e gider. O iş parçacığını çalıştırır. Ondan sonra onda da belli bir seviye çalıştırdıktan sonra belli bir süre başka bir thread'e gider ve bu şekilde bütün thread'leri çok hızlı bir şekilde dönerek hepsine sınırlı bir kaynak ayırarak, mikrosaniye cinsinden zamandan bahsediyorum, o kadar işini yapar, sonra diğerine geçer ve bu şekilde bütün uygulamaları sürekli döner. Sürekli onların işlerini yapar, iş parçacıkları aracılığıyla, yani threadler. Şimdi threadler bu işe yarıyor. İşlemcinin de çalışma mantığını öğrendik. Yani tek, aynı anda tek bir iş yapar ama iş parçacıklarına çok sınırlı zaman ayırdığı için ve sürekli kendi içlerinde iş parçacıklarını çalıştıra çalıştıra farklı iş parçacığına geçerek bunların sanki aynı anda çalışıyormuş izlenimini verir. Halbuki hepsi için tamamen sınırlı zamanlar ayırarak onları çalıştırır. Bunu şu şöyle de düşünebilirsiniz. Mesela evinizdeki elektrik ampul olarak düşünelim. Saniyede aslında elli defa yanar ve söner. Ama siz bunu fark edemezsiniz çünkü saniyede elli defa yanıp söndüğü için siz fark edemezsiniz bunu. Ee, gözünüzün algı sınırları dışında bir işlem gerçekleşiyor. Ee, thread de ve işlemci çalışma mantığı da benzerdir bu şekilde. Her birine sınırlı sınırlı zamanlar ayırdığı için ama sürekli bunu yaptığı için bir döngü halinde düşünebilirsiniz. Siz bunu fark edemiyorsunuz çünkü çok hızlı gerçekleşiyor. Tamam, veri çalıştırma işlemleri bu şekilde gerçekleşiyor. Peki eş zamanlılık nedir? Ve paralellik. Onu da grafik üzerinden anlatabilmem için az önce bahsettiğim bilgileri söylemem gerekiyordu. Şimdi concurrency dediğimiz eş zamanlılık olayında sizin uygulamanızın mutlaka ana bir thread'i vardır. Default olarak bir thread ile başlar uygulama ve şu şekilde bir e, time olarak düşünün. Şurada bir zaman çizelgesi var burası. Şurası çalışırken siz bu noktada yeni bir işlem yapma ihtiyacı duydunuz ve dediniz ki yeni bir thread oluşturacağım mesela. O thread'de arka planda sıkıştırma işlemi yapsın. Büyük bir gigabaytlık bir dosya var. Onu sıkıştıracak diyelim. Yani uzun sürecek bir işlem. Şimdi siz burada eğer o e, sıkıştırma işlemi için yeni bir thread oluşturmazsanız uygulamanızın default thread'i bu işi yapmaya başlayacak. Yani sıkıştırma işlemini yapmaya başlayacak. Bu sefer kendi içerisindeki o normal sizin kullandığınız arayüz diyelim ya da uygulamanın kendisi kendi ihtiyaçlarını karşılayamayacak ve kilitlenecektir. Çünkü arka planda thread'in bitirmeye çalıştığı bir iş vardır ve uzun sürecektir. Ona yönelmiştir. Ama siz e, uygulamanın kendisine bakıyorsunuz diyelim. E, haliyle orada yaptığınız işlemler artık gerçekleşemeyecek çünkü uygulamanız kilitlendi. Ta ki buradaki sıkıştırma işlemi bitene kadar. O yüzden profesyonel programlama tarafında bu tür e, uzun süren işlemler farklı threadlerde gerçekleştirilir. Yani sizin ana bir threadiniz vardır. Onu zaten yok edemezsiniz. O olmak zorundadır mimari olarak. Siz uzun sürecek farklı bir iş yaptığınız zaman bu internetten bir dosya download etmek de olabilir. Bir dosya yüklemek olabilir. Herhangi bir şey olabilir. Uzun sürmesi yeterli. Ee, böyle bir iş yapacaksanız o zaman yeni bir thread oluşturursunuz ve bu thread'e yeni bir o uzun sürecek görevi verirsiniz. Ee, o thread onu yapmaya devam ederken, başlarken diyelim, sizin ana threadiniz çalışmaya devam eder ve bu sefer işlemci sizin uygulamanız için iki tane iş parçacığı atamış olur.
Ve ana uygulamanızı çalıştırırken şuradaki zaman çizelgesi üzerinden düşünün. Ana uygulamanızı ana thread üzerinden çalıştırırken diğer yaptırdığınız işlemi, yani örneğin download işlemini ya da sıkıştırma işlemini diğer thread üzerinden ona sıra geldiğinde ona zaman kaynak ayırarak onu yapmaya devam eder. Bu sayede iki işiniz de devam eder. Yani uygulama kilitlenmez. Diğer sıkıştırma işleminiz de aynı şekilde sıkıştırmaya devam eder. O zaman kilitlenme olmaz. O yüzden threadler önemlidir. Peki şuradaki kesikler nedir? Burada az önce bahsettiğim time, yani zaman ayırma olayını anlatıyoruz. Şimdi siz ana threadiniz çalışırken işlemci şuraya gelecek. Bakın buradan bir yeni görev atadınız. Yeni bir thread oluşturarak. Dediniz ki sen sıkıştırma yap. O zaman şöyle çalışacak. Siz burada e, tam şu noktada bakın bir boşluk var. O boşluk aslında buradaki sıkıştırma işleminin işlemci tarafından bırakılması ve sizin ana programınızın şuradaki kısmına dikkat edin. Ana programınızın ana threadinin çalıştırmaya başlanma süresidir. Ondan sonra dikkat edin, buradaki işi bitiyor. Şuraya geçiyor. Bu da işlemci bu sefer sıkıştırma işlemi yapan thread'i çalıştırmaya başladı demektir. Buraya kadar çalıştırdı. Sonra onu bıraktı. Buraya geldi. Burada tekrar ana programınızı, ana thread'inizi çalıştırmaya başladı bir süre. Sonra bıraktı. Gitti ve burayı uzunca bir süre çalıştırdı. Burada da ne olabilir? Mesela siz thread'inize, yani bu işi sıkıştırma işlemini yapan thread'inize öncelik vermiş olabilirsiniz. Farklı programlama dilleri ve framework'lerde bu tür yetenekler vardır. Öncelik verirsiniz ve o thread işlemci tarafından daha uzun zamanla e, çalıştırılır. Daha çok kaynak ayrılır diyebiliriz yani. Bu da önemle alakalı bir durumdur. Ondan sonra burası bitti. Bakın boşluk oldu. Çünkü işlemci buradaki çalışmayı bıraktı. Sonra tekrar buraya döndü. Ana thread'e. Bunu çalıştırdı bir süre. Tekrar gitti. Sıkıştırma işlemine burayı yaptı vesaire. Böyle böyle dikkat ederseniz farklı farklı zamanlar çizelgesiyle bu işlemleri yapmaya devam ediyor. Dikkat ederseniz ikisi aynı anda olmuyor. Burada kesinlikle bir aynı anda çalışma mantığı yok. Sadece aynı andaymış gibi çalışma durumu söz konusu. Buna eş zamanlılık diyoruz. Yani iki işlemde eş zamanlı çalışıyormuş gibi algılıyorsunuz. Ee, bu da bu bahsettiğim thread yeteneğiyle gerçekleşiyor. Paralelizmde ise dikkat ederseniz burada tek bir işlemciden bahsettim. Çünkü tek bir işlemci bir iş yapabiliyor. Siz birden fazla iş yaparsanız bir ona bakacak, bir buna bakacak. O yüzden kesik kesik olur. Paralelizmde ise Dikkat ederseniz şurada ana threadiniz var. Ana uygulamanız. Buradan bir fork edilmiş, çatallanmış. Gene sıkıştırma işlemi olduğunu düşünürsek siz şunu diyorsunuz. Benim birden fazla çekirdeğim var. Ben bunu o zaman paralel programlama tekniğiyle yaparım. Şuradaki işlem ana programınızdır. Asla kesintiye uğramaz hiçbir şekilde. İşlemci, işlemcinin biri ana programınızı çalıştırmaya devam ederken işlemcinin diğeri de thread bir üzerinden ya da thread iki fark etmiyor. Farklı bir thread üzerinden sizin o sıkıştırma işleminize yeni bir e, çekirdek atar, işlemci atar ve o çekirdek üzerinden bu işlem yapılmaya devam eder. İşte bu olay paralel programlama kategorisine giriyor. Paralellik budur. Eş zamanlılık ise, concurrency ise altta bahsettiğim yöntemdir. Bununla ilgili e, bu girişi yapmam gerekiyordu ki e, siz Go programlama dilinde e, anlatacağım örneğin Go rutinleri ve bunların mimarisini anlayabilirsiniz. E, çünkü tamamen bu mimari üzerine oluşturulan bir sistemdir diyebilirim.